Çok sağlam çalışmamız lazımdır ve niyetimizi rıza-i ilahi yapmamız lazımdır. Çünkü niyetle çok şey değişiyor. Sağlam niyetle ve sağlam olmayan niyetle çok şey değişiyor. İki kardeş, öz kardeş, iki katlı bir evde kalıyor. Birisi yukarıda, birisi aşağıda. Yukarıdaki kırk sene boyunca Allah'ın taatiyle ve ibadetiyle uğraştı. Aşağıdaki de kırk sene boyunca kötülüklerle uğraştı. Allah'ın sevmediği şeye, nefsine uydu hulasa olarak. Fakat bir gün Allah'ın korkusu bu aşağıdaki kardeşin kalbine girdi. Dedi ki ya bu kadar senedir ben Allah'ın emrine muhalefet ediyorum. Yarın gittiğim cehennemden başka karşımda yoktur. Allah bu kadar nimeti bana bahşetmiştir, bu vücudu bana vermiştir, bu hayatı bana vermiştir, bu azaları bana vermiştir. Onun ibadetiyle uğraşmak için. Ama ben ise kırk senedir Allah'ın isyanda bulunuyorum. Ben artık vazgeçeceğim. Allah'ın izniyle ben gideceğim, tevbe edeceğim, bir daha artık bu işleri yapmayacağım. Hikmet-i ilahi aynı şekilde yukarıdaki de şeytan kendine musallat oluyor. Diyor ki kırk senedir sen bu şekilde ibadet ediyorsun. Sen hiçbir nefsine bir pay bırakmadın. Hele sen de bir gün git, dolaş, kendi nefsinin istediğini yap. Allah kerimdir, Allah rahimdir. Şimdi vallahi dedi doğrudur. Ya ben bir, bir gideyim, ben de başkaları gibi bir dünyayı tatayım, ne olacak? Tamam dedi, bu işi en çok güzel bilen kimdir? Benim kardeşimdir. Bu, bu işlerle meşguldür. Ben yanına gideceğim, bundan sonra birkaç gün artık bu e, nefsinin istediği yapacak. O aşağıdaki de dedi, bu işi en çok iyi bilen, tevbeyi gerçekleştiren benim abimdir. Ben de abimin yanına gideceğim. Ve ikisi de o niyetle, yukarıdaki niyetle aşağıya indi, aşağıdaki de niyetle yukarıya çıktı, kimse onları görmesin. Ne aşağıdaki yukarıya gitmiş kimse görmesin, abisi utanmasın diye, ne o aşağıdan yukarıdan aşağıya gelen de aşağıdaki de kimse yanında görmesin de yine abisi işte böyle bir kişi nasıl aşağıya indi kişinin yanında diye. Öyle aceleyle ben abisine yukarı çıkayım, bu da acele aşağıya. Kudretullah yolda gelirken o acele birbirine çarpışıyorlar. Ve her ikisi de sırt üstü yere düşüyor. Beyin kanaması geçiriyor, ikisi de ölüyorlar. O kırk sene ibadetle meşgul olan insan o niyetin şeysi olarak o cehenneme gidiyor. Ve o kırk senede Hatalarla mecbur olan ama sağlam bir niyetle, tevbe niyetiyle çıktı, yetişmedi. Allah Azze ve Celle onu da cennete alıyor. Bakın niyet bu kadar önemlidir ha. Onun için biz hiç yapamasa da dahi daima niyetimizi sağlam yapalım. Sağlam bir niyetin gölgesinde hareket edelim. Yapamasa da dahi Allah bu niyetin mükafatı bize verecek. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, bir insan iyi bir şeye niyet ettiği zaman eğer yapamasa dahi Allah kendisine kamil bir hasene yazar. Şayet yaparsa Allah on katını yazar. Ama eğer bir günah işlerse o zaman tek olarak Allah kendisine yazar. Hatta günaha niyet etti yapmasa dahi Allah kendisine hayır yazar. Onun için sağlam niyet gerekiyor. Sağlam niyetle biz daima adım atalım. Her konuda sağlam niyetle hareket ettiğimizde muhakkak muvaffak olacağız.